Şimdi e, bir Samsunspor deplasmanı var Galatasaray'ın, kritik bir viraj. Bu mücadeleyi direkt kazanır diyemiyorsunuz. Galatasaray son kalan sekiz maçında sekizde sekiz yapar diyemiyorsunuz. İki takım da bu arada sekizde sekiz yapabilir mi? O güçleri, o kaliteleri kesinlikle var zaten.
Bence kesinlikle ikisi de puan kaybedecek.
Ama işte dediğimiz nokta bu.
<laughs> Öyle hissediyorum.
E, artık iş biraz fiziki durumun dışında, tabii ki sezon sonu artık yorulmalar mutlaka olacaktır ama iş mental kısımda biraz da.
Evet.
Mas, ne, nasıl dedik ki biz Ziraat Türkiye Kupası yarı, çeyrek finalinde kim yarı finale çıkarsa, kim e, rakibini yenerse Fenerbahçe veya Galatasaray psikolojik üstünlüğü ele geçirir dediysek, aynı şekilde bu oynanacak karşılaşmalarda da e, galip gelen veya puan kaybeden biraz psikolojik olarak düşecek.
Hı hı.
Bu çok normal.
Tabii.
Çünkü büyük bir baskı söz konusu. Taraftarlardan aynı şekilde. Galatasaray taraftarı üçte üç yapıp gerçek beş yıldızı takmak istiyoruz diyor.
Hı hı.
Fenerbahçe ise biz on bir yıllık şampiyonluk hasretini dindireceğiz bu sezon diyor. Artık son noktaya koymak istiyor Fenerbahçe'de. Kaliteli bir oyuncu kadrosu var. Mourinho gibi dünyaca ünlü bir teknik adam geldi sezon başında. Biz artık Mourinho ile birlikte bu e, sürece son vereceğiz, şampiyon olacağız diyen bir Fenerbahçe var. Bu da camia tabii ki iki tarafın da, iki taraftan da, iki taraftar kitlesinden de takımlara biraz e, baskı oluşturabiliyor çok doğal, normal bir şekilde.
Tabii. Evet.
E, bu baskılarla beraber e, oynanacak sekiz mücadele var. O sebeple ben buna sekiz final diyorum.
Hı hı.
E, artık e, tabii ki fikstüre kalan maçlara da mutlaka bakarız. E, çünkü takımların e, sonuçta bir noktadan iyi giden tarafları da olabiliyor, kötü giden takımlar da olabiliyor.
Bakacağız.
Bu mücadelelerden nasıl istatistikler çıkarmışlar Galatasaray ve Fenerbahçe'ye karşı? Bunu da zaten detaylı konuşuruz ama önemli e, bir e, süreç olacağını söyleyelim. Yine kazanan taraf hangisi olursa tarih yazacak.
Kesinlikle. Evet, son otuz bir yılda son sekiz haftaya girildiğinde tüm sezonları şampiyon tamamlıyor Galatasaray.
Hı hı.
Sence bu son sekiz haftada ne oluyor? Acaba az önce dedin ya, mental olarak önemli bir süreç olacak bu sekiz hafta diye.
Tabii.
Galatasaray bu süreçten hep iyi çıkmış aslında.
Hı hı.
Sence neden?
Şimdi e, bu zamana kadar böyleydi, bundan sonra da böyle olur kesinlikle demem, demeyeceğim de. Çünkü e, farklı konjüktürler var.
Aynen öyle.
Yani burada e, farklı bambaşka bir sezon yaşıyorsunuz ve bu sezon içerisinde e, birçok şey yaşandı.
Hı hı.
Son e, iki takımın bir araya geldiği mücadeleyi zaten konuşmaya gerek yok.
Evet.
Maç öncesi, maç sonrası, maçta, maç içerisi, yani bambaşka e, boyutları vardı bu mücadelenin. Bu da takımları mutlaka etkiledi.
Hı hı.
Ama Galatasaray bay geçti. Fenerbahçe ligdeki maçı Trabzonspor mücadelesini kazandı. Bu da çok önemli, kritik. Ama e, Galatasaray'ın tabii ki e, şu özelliği var. Son virajlarda gerçekten e, alıp götürüyor.
O Mayıs vurgusu hani her sene yapılan.
Mayıs vurgusunun zaten sebebi de budur yani. Hı hı. Mayıslar bizimdir diyor Galatasaray. Mayıslar bizimdir e, vurgusunun çıkması da Galatasaray'ın bu final virajlarından e, iyi çıkmasıdır. E, doğru ama buna e, güvenerek rehavete kapılmak da yanlış bir şey olur. Çünkü geçmişte bunu yapmışsınız ama bundan sonraki ya bu sezonda yapabilecek misiniz? Rehavet kesinlikle olmamalı. Ya zaten yapıyoruz biz, bu sezonda yapacağız demek doğru değil. Her maça ayrı ayrı hazırlanmak gerekiyor. Bunu sadece Galatasaray için söylemiyorum. Fenerbahçe için de aynı şeyi söylüyorum, ifade ediyorum. Ama tabii ki Galatasaray sonuçta e, bu istatistiktir ama bir taraftan da e, taraftarın, camianın her kim olursa olsun tarih değişiyor ama taraftarın, camianın, e, futbolcuların demek ki iyi bir e, odaklanması söz konusu. Galatasaray'ın kültüründen gelen bir şey olabilir bu çünkü.
Aslında kadro da değişiyor ama bu odak konusu hala aynı.
Değil mi? Evet. Kesinlikle. Ya bu e, mesela Mayıs vurgusu Galatasaray'da e, sadece bu beş on yıldır çıkan bir şey değil. Daha öncesinde de aynı şekilde var bu. Fatih Hoca'nın döneminde çok fazla konuşulmuştu.
Doğru.
E, doksan altı iki binde yine aynı şekilde e, dört sezon üst üste şampiyon olduğunda Galatasaray yine konuşulan ve çok dikkat çekilen sloganlardan birisi olmuştu. E, bu süreçte de Galatasaray üst üste üçüncü kez şampiyon olabilir ve e, yine son sekiz önemli mücadelesi var. Burada şunu atlamamamız gerekiyor. Ziraat Türkiye Kupası'nda da çıkacağı iki maç var. Toplamda on maç ve bu on maçla beraber iki kulvarda da şampiyon olabilirsiniz. Kupa elde edebilirsiniz. Çifte kupayla tamamlayabilirsiniz veya hiç kupasız da tamamlayabilirsiniz. Kupa kazanamayabilir Galatasaray. E, artık e, bu kalan sekiz e, mücadeleyi çok iyi değerlendirmesi, geçmişte yapmışız yine yapabiliriz düşüncesine e, hakim olması gerekiyor. Dediğin gibi mental nokta çok önemli burada. E, çünkü evet biz bunları konuşuyoruz. E, son geçmiş yıllarda son sekiz son maçlarda kalan haftalarda seri yapmış, kazanmış, şampiyon olmuş Galatasaray.
Evet.
Bir firesi yok. Ama her şey bu konuşmalarımızın hepsi Cuma günü oynanacak Samsunspor Galatasaray mücadelesiyle noktalanabilir de. Bunun da öngörüsünde olması gerekiyor yani Galatasaray'ın teknik heyetinin.
Haklısın.
E, o sebeple e, temkinli olmak ve ciddi hazırlık sürecinin e, devam etmesi burada çok önemli bir nokta.
Gerekiyor. Peki Mourinho Okan Buruk ikilisine geleceğim. Çünkü Okan Buruk T V yüz ekranlarında bazı açıklamalarda bulundu. Mourinho ile girdiği münakaşalarla alakalı.
Evet.
Onu sezon başından beri ben kale almıyorum cümlesi var mesela. Çok dikkat çeken bir cümle. Şöyle baktığında sezon geneline, e, genelde de Mourinho daha fazla konuşan taraf oldu Okan Buruk'la ilgili ki son burun sıkma olayından sonra bile Okan Buruk bu konu üzerinde çok fazla konuşmak istemedi mesela.
Hı hı. Evet.
Sence nasıl bir tavrı var?
Okan Hoca'nın mı?
Hı hı.
Ya e, Okan Hoca ya böyle bir durumda yapabileceğiniz şey sessiz kalması şu: dünyaca ünlü bir teknik direktörle yarışıyorsunuz.
Ya da neden sessiz kalıyor? Bunu da konuşalım. Hı hı.
Bunu e, bu hocayı futbol olarak yenebiliyorsunuz.
Hı hı.
Demeç olarak yenemiyorsunuz. Demeç ona olarak yenememenizin sebebi, en büyük sebebi Mourinho konuştuğunda dünya çapında konuşuluyor. Siz konuştuğunuzda Türkiye çapında konuşulursunuz.
Evet.
İtalya'da bile değil. Yani İtalya'da vurgusunu yapma sebebim de İtalya'da futbol oynaması Okan Hoca'nın. Hani orada futbol oynaması bile e, orada konuşmasına vesile olabilir ama öyle bir durum da yok yani gördüğümüz kadarıyla. Bizler de gazeteleri, siteleri e, gözlemliyoruz. E, bu sebeple Okan Hoca da e, kendisinin kendisine sarf edilen cümleleri e, sakinlikle karşılıyor sezon başından beri. Bu bir avantaj.
Hı hı.
Mourinho ne kadar Okan Hoca'yı konuşuyorsa o kadar da bence reklamını yapıyor. Burada konuşulacak olan şey şu: reklamın iyisi kötüsü olmaz deriz ya.
Hı hı.
Reklamın kötüsü de gerçekten Okan Hoca'nın işine yarıyor. Nasıl yarıyor? E, burun sıkma konusu zaten en önemli nokta. Çünkü tüm dünya futbolunda konuşuldu.
Evet.
E, tüm dünyada konuşulan bir hareketti. Çünkü bir görsel var ortada. Bir dünyaca bir ünlü bir teknik direktör bir başka teknik direktörün burnunu sıkıyor.
Ya mesela biz lig olarak birçok kaosa alışkınız ama bu bize bile biraz fazla bence.
Hı hı. Tabii ki bu zaten çok fazla bir şey. Ya bizim futbolumuzda kesinlikle olmaması gereken bir şey. Ee, zaten e, öyle kaotik şeyler yaşadık ki bu arada biz unutuyoruz bazı noktada. Ya o kadar fazla şey yaşadık ki e, bunun e, geçen yılki, geçen yıllardaki yine e, Süper Kupa konusu var. U on dokuzda Fenerbahçe'nin çıkması var.
Evet. Hakem.
E, Ali Koç'un iki Nisan'da e, Fenerbahçe'yi toplayıp da bir sonuca varılamaması var.
Evet, evet.
E, bunun dışında e, hakem kararlarının son raddeye gelmesi, yine yanlış kararların olması, V A R kayıtlarının açılma kararı.
Evet.
E, yani saysak kronolojik olarak şöyle bir, bir çizelge yapsak e, ciddi anlamda e, bu sezon artık finali yapalım diyoruz, yaptık gibi sanki ama artık burada dursun istiyoruz yani ciddi anlamda. Federasyon değişti. Aynı şekilde bu kaotik süreçten kurtulacağız. Evet, temenni bu olabilir. Yeni bir sayfa açılır. E, bambaşka şeyler konuşabilirsiniz ama e, iş somutlaştığında bu sefer yine aynı şeylerle karşılaşıyorsunuz veya daha fazlasıyla karşılaşıyorsunuz. Biz öyle bir durum yaşadık açıkçası.
Mourinho da devam edecek gibi duruyor. Mesela son oynanan karşılaşmada e, şampiyonluk yarışına dair konuşmak istemedi. Bunu konuşursam tehlikeli olur dedi. Ama Okan Buruk'un e, tavırlarından ve Hollywood'un e, bu videoları izlediğinden bahsetti mesela.
Evet.
Çok ilginç <clears throat> yaklaşımları var.
E, Mourinho e, şu ifadeyi kullandı açıkçası. Samsunspor'a puan kaybettiğinde Fenerbahçe hı hı. basın toplantısında dedi ki rakibin yani Galatasaray'ın puan kaybedeceğini bu saatten sonra da pek sanmıyorum dedi.
Hı hı.
Zaten bu sezonu biraz rafa kaldırdı gibiydi. Tabii ki sonrasında Galatasaray puan kaybetti.